Kur'an'ı yaktılar. Kur'an'ımızı yaktılar. Nasıl? İlk kez mi yaktılar? Hayır. Gördüm. Birileri demiş ki deden söndüremedi bu nuru. Sen mi söndüreceksin ey Ebu Cehil'in torunu? Haklıdır bunu söyleyen. Ebu Cehil de denemişti. Abdullah İbni Mesud okurken Rahman suresini susturmaya çalıştı onu. O an susturabildi belki. Ama o ses bir kişinin dilinde değildi ki onu susturunca bu iş bitsin. Sonra yıllar geçti. Biri daha eline aldı Kur'an'ı ve bağırdı. Biz bunu Müslümanların elinden almadıkça onlarla baş edemeyeceğiz dedi. Bunu duyan Abdullah İbni Mesud'un varisi, ben Kur'an'ın sönmez ve söndürülmez bir nur olduğunu bütün kainata ispat edeceğim dedi ve etti. Yani ne Ebu Cehil bitti ne de Abdullah bin Mesud. Ama bir şeyler değişti sanki. Tepkimiz değişti. Derdimiz değişti. Acımız hafifleşti. WhatsApp durumlarında bir resim paylaşmanın ötesinde olmalı sanki tepkimiz. Sizce? Ey alemi İslam, uyan, Kur'an'a sarıl, İslamiyet'e maddi ve manevi bütün varlığınla müteveccih ol. Ağlıyoruz, sızlıyoruz. Bizim kitabımıza bu yapılmaz diye haykırıyoruz. Ben orada olsaydım o adama ne yapacağımı biliyordum diye bağırıyoruz. Samimi miyiz? Ey Kur'an'ın muhafızları, dinleyin. Yakmasınlar mı Kur'an'ımızı? Şimdi sessizce bir köşeye çekil ve düşün. Kimin himayesindeyiz? Kimin terbiyesindeyiz? Kur'an'ın mı? Kur'an'ı yakanların mı? Saydırtmayın bana tek tek. Kur'an yakılınca dünyayı yakan 10 Müslümanın kaçı namazlı? 10 Müslümanın kaçı faize bulaşmış? 10 Müslümanın kaçı ne izliyor? 10 Müslümanın kaçı Allah'ın kelamını dinliyor? Evet, Kur'an'ımızı yaktılar da biz ateşini yeni gördük. Ey eski çağların Cihangir Asya ordularının kahraman askerlerinin torunları olan muhterem din kardeşlerim! 500 senedir yattığınız yeter. Artık Kur'an'ın sabahında uyanınız. Yoksa Kur'an-ı Kerim'in güneşinden gözlerinizi kapatarak gaflet sahrasında yatmakla vahşet ve gaflet sizi yağma edip perişan edecektir.